Arkadaşlar herkese merhaba. Bu derste sizlerle beraber Fetch A P I'leri görmeye çalışacağız. Artık Fetch A P I ile beraber X M L H T T P request objesine veda edeceğiz. Ajax'a <laughs> veda etmiş olacağız. Çünkü kullanımı meşakkatli ve zahmetli. Fetch A P I arkadaşlar çok güzel, çok basit bir şekilde süreci yürütebiliyoruz. Ee, öncelikle şunu söyleyeceğim. Bakın bizler callback'leri öğrenmiştik, değil mi? Callback'lerin yerine neye geçtik arkadaşlar? Promise'lere geçtik. Bakın bir level atladık. Daha iyisini kullanıyoruz. Daha sonra Ajax'ın X M L H T T P request objesiyle isteklerimizi atıyorduk. Sen kenarda kal baba. Artık bizler Fetch A P I ile isteklerimizi atacağız. Ve bu dersin konusu Fetch A P I zaten. Fetch A P I e, server'a istek atmak, yani bir H T T P isteğinde bulunmak için kullanmış olduğumuz window objesi içerisinde bulunan bir metot arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. E, this dersek zaten Windows window objesini gösterir bu. Yanlış projeyi mi çalıştırdık? Aynen. Şunu şöyle alayım. Bakın window objem geldi buraya. Bu window objemin içerisinde şöyle C T R L F ile aratacağım. Fetch diyelim. Bakın fetch benim burada fetch A P I'im. Ee, bu function'ı kullanarak arkadaşlar H T T P istekleri atacağız. Geldim buraya fetch A P I JavaScript yazdım. Girelim. Bakın biliyorum, bildiğim halde araştırıyorum ki ve sizlere daha net ve doğru bilgiler verebilmek için arkadaşlar. Siz de benim öğrettiklerimle yetinmeyin, araştırmayı öğrenin arkadaşlar. Tavsiyemdir sizlere. Bakın fetch şöyle kullanılıyor. Fetch'i kullanıyorsun. İçerisine H T T P isteğini yazıyorsun. Gitmek istediğin işte H T T P, JSON placeholder, user'ları getir gibi aynı şekilde isteğimizi yazıyoruz. Ve bu fetch A P I bize ne dönüyor arkadaşlar? Bir promise dönüyor. İşte bizler önceki derste promise'i zaten öğrenmiştik. İşte fetch A P I promise ile beraber anlam kazanıyor. Bu direkt bize bir promise dönüyor. Then ve catch'lerle bunu yakalıyoruz. Şimdi bunu açtım. Mozilla'yı açtım bu sefer de. Bakın burada güzel bir örnek var arkadaşlar. Şöyle yapayım. Biraz daha yaklaştırdım. H T T P isteğini vermiş buraya U R L'ini. Buradan başarılı promise dönüyor. Başarılı dönerse then'le yakalamış. Başarısız dönerse catch'le yakalamış. Ancak burada iki tane then var. Niye iki tane then var? Bunun mantığını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bunu ben <laughs> zamanla çok zor anlamıştım. Ee, herkes seri şekilde then then deyip geçiyor. Ya baba diyorum, burada ne iki tane then var diye kimse anlatmamıştı. Ben size bunu da göstereceğim.
Bu şekilde kullanım var. Bakın ne kadar basit değil mi arkadaşlar? Bir şuna bakın. Allah rızası için. Bir de şuna bakın arkadaşlar. Önceki derste yaptığımız gibi. Birinde tek satırda istek atıyoruz. Birinde yazdığımız koda bak. Yok state'i buysa, şöyleyse, böyleyse neler neler yapmışız. O yüzden Fetch A P I'ler değerli arkadaşlar. Kullanımı da zaten çok basit. Şu şekilde kullanılıyor. Hemen göstereyim sizlere. Şimdi fetch yazdınız, zaten geliyor. Parantezimizi açtık. Bana diyor ki input U R L'imi ver diyor. Gene aynı şekilde bir text dosyasından okuyabiliriz. Bakın en basic'ten gidiyorum. Gene students'larımız olsun. Students nokta json diyorum. Bir array yaptım. Her bir elemanım obje olsun. Bunlar e, tırnaklar içerisinde olmalı arkadaşlar. Dikkat edin. Çift tırnaklar içerisinde. Bir deyip first name'e buna Enes diyelim. Last name'ine de Bayram diyelim. Hemen bir kişiyi daha koysak yeterli. Bu şekilde Harun diyelim. Kaymaz Alp diyelim. Şimdi bunu Fetch A P I ile okumaya çalışacağım arkadaşlar. Burada bir metot da yazabilirim. Direkt süreci yürütebilirim. Ben bir function yazarak yapayım. Daha kaliteli olsun. Get students diyorum. Students'larımı oku. U R L'imi verdim. Buraya yapacağım tek şey şu. Fetch A P I yazacağım. U R L'ini ver diyor bana. U R L bu. Bakın bunu yaptığımda arkadaşlar Fetch A P I'nin üzerine geliyorum. Burada durduk. Ne diyor? Ben diyor fetch adında bir metodum. Senden bir U R L alırım. Bu da request initialize aslında birçok farklı tipte parametreler de verilebiliyor. Bunu göstereceğim. Ancak yapamayacağız örneğini. Ee, ben sana en önemlisi geriye bir promise dönerim diyor arkadaşlar. Bakın promise. Biz önceki derste öğrenmiştik zaten. Tamam diyorum. Sen bir promise dönüyorsun bana. Şuraya geldim. Bir promise döndüğünü bildiğim için const e, promise deyip bunu yakalıyorum arkadaşlar. Şu promise'i bir konsola yazdıralım. Neymiş? Buraya geldim. Get students adındaki metodumu çalıştırıyorum. Kaydettim. Bir promise döndü bana. Gördüğünüz gibi. Bunu aldırış etmeyelim şu anlık. Ee, burada bu arada student'ı da şeyi vermedim pardon. Students nokta json diyorum. Sen git bunu oku. Şimdi promise'in döndü. Pending modunda. Bunu açıyorum arkadaşlar. Promise'im fulfilled, başarılı bir şekilde aldı. Şimdi önceki derste hatırlarsanız promise result neydi arkadaşlar? Bizim bir değerimizi direkt alıyorduk bizler, değil mi? Yani değerimizi direkt alıyorduk. Ama bu bu sefer de response tipinde gelmiş arkadaşlar. Bana dönen promise de response tipinde bir promise. Ben bu response tipindeki promise'i açtığımda içinde body'si, headers'ı, statüsü, U R L'i ve birçok değeri var arkadaşlar. Bana buradan e, şuradaki Headers'ında mıydı acaba? Headers'ında mı bakıyorum. Buradaki değil. Şunu açıyoruz. Aynen şu. Bunun response'undaki açtığımda şuradaki JSON metodu lazım. Yani Fetch A P I ile okumuş olduğunuz değerler arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Fetch A P I ile bir şey okuduğunuzda size bir promise dönüyor. Ama dönen promise'in sonucu response tipinde bir promise dönüyor. Dönen response tipindeki promise'in şu altındaki prototipindeki JSON'ı kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Nokta JSON dediğinizde e, okumuş olduğu veri geliyor. Bakın hatta şurada bir örnek gördüm ben az önce. Aynen şurası. Burada ne yapmış? Okumuş. Bunu yakalamış arkadaşlar. Response tipinde promise'i yakalamış. Daha sonra içindeki JSON metodunu kullanarak ana dönen değeri yakalayıp onu dönmüş arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Şunu okuduk. Sizlere şöyle bir şey yapmaya çalışacağım. Nokta JSON dersem, bakın kaydettiğimde sen değilsin. Tabi bunu da then'le catch'le yakalamamız gerekiyor. Şunu bir daha anlatacağım arkadaşlar. Anlamadınız diye düşünüyorum ama şimdi sizler buradaki Fetch A P I ile bir yere istek attığınızda bu dönen değer response tipinde dönüyor. Dönen response'un içindeki gittiğimiz adresteki verinin kaynağını içine almak için şuradaki JSON metodunu kullanıyoruz. Nokta JSON dediğimizde veriyi almış oluyoruz. İşte bunu dersek buradaki nokta JSON dediğimizde arkadaşlar şöyle yapacağım. Bakın. Bunları sildim. Promise dönüyor demiştim. Ama bakın response tipinde bir promise. Seni diyorum ki ben then'le yakalıyorum. Response dedim. Şimdi bu bana response tipinde bir promise döndü ama bana sen lazım değilsin diyorum. Senin içindeki JSON metoduyla ben gerçek datama ulaşacağım. O yüzden burada response nokta json dediğinizde bakın şunu biraz daha kenara alayım. Bir şey göstermek istiyorum sizlere. Aynen şöyle. Sizler response nokta json dediğinizde arkadaşlar buradaki JSON metodu da size promise döndüğünü söylüyor. Bakın promise. Ha, demek ki JSON sen de bana promise dönüyorsan kardeşim ben seni bir then'le daha yakalamam gerekiyor. Şimdi burada tek satırdan oluştuğu için arkadaşlar bu. Ya Enes bunun başındaki return yok ki kardeşim. Hani bu promise dönüyor diyorsun ama return yok. İşte tek satırdan oluşuyorsa arkadaşlar burada return varmış gibi kabul ediyor. Hatta şöyle yapacağım. Dönen response'u aldım. Bakın açarak anlatıyorum. Return diyorum. Response nokta json diyorum.
Ben diyor sana bir promise dönerim Enes. E o zaman dönen bir promise dönüyorsa dönen promise'i ne yapıyordum ben? Bir then'le daha yakalıyordum arkadaşlar. Artık datanın kendisine ulaştım. Ben buraya data diyorum daha mantıklı olsun diye. console nokta log'la datayı yazdıralım. Hata olursa da abi catch'e girersin diyorum. Error deyip console nokta log'la error diyorum. Kodlarımı topladım ve kaydettim. Gördünüz mü? İki tane öğrencimi başarılı bir şekilde okumuş oldum arkadaşlar. Şimdi bunu bir daha söylemek istiyorum. Neden burada iki tane var? Şöyle gelebilirsem. Bu arada ben bunu şöyle düzeltiyordum ama heh, şu şekildeymiş aynen. Başaracağım. Başaracağım arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle yakınlaştıralım. Şöyle aynen. Heh. Şimdi buraya isteğimizi attık. Bizler buradaki fetch A P I ile bu adresimize isteğimizi attık. Attığımızda arkadaşlar bize bir promise döndü ama response tipinde bir promise döndü arkadaşlar. Ben bu response tipinin içindeki JSON metodunu kullanmam lazım. Bir promise döndüğü için bunu then'le yakaladım. Response dedim. Ve dönen bu response'un içindeki sen JSON metodunu çalıştırdın. E benim buradaki JSON metodum da arkadaşlar bir promise döndüğü için ben ne yapıyorum? Return diyorum. Bir sonraki then'e bu promise'i uçur diyorum. Buradaki JSON e, almak istediğiniz veriyi almanız için kullanılan bir metottur arkadaşlar. Buradaki promise'i de return ettim. Bir sonraki then'e uçur dedim bunu. Bir sonraki then'le de onu yakaladım ve konsola yazdırdım arkadaşlar. Bir hata olursa da catch bloklarına girmiş oldu zaten. O yüzden iki kere burada e, then'le yakalama muhabbeti var. Şu dönen response tipinden dolayı arkadaşlar bu şekilde kullanılabilir. Veya aynı şekilde JSON placeholder'a gidelim hemen abi. JSON placeholder diyelim. Buraya genel bir isim vereceğim. Hepsini çalıştırabilmek için get data diyorum. Benden bir U R L alsın. Bakın ne kadar basit aslında. Buraya geldim. Fetch diyorum. Sana gelen U R L'e istek at diyorum abi. Sen bana bir promise döneceksin. Dönen promise'i burada yakalıyorum arkadaşlar. Response tipinde bir promise dönüyordu. Ben response tipindeki dönen promise'in içindeki JSON metodunu tetikliyorum. O da bana bir promise dönüyor. Dediğim gibi siz burada tek satırdan oluştuğu için arkadaşlar bunun başında sanki return varmış gibi kabul ediyor arkadaşlar. Ya Enes benim kafam karışıyor abi diyorsan buraya bir süslü parantezlerini aç. Return deyip bu şekilde kullan. Ama tek satırdan oluşuyorsa dediğim gibi başında return varmış gibi kabul ediyor. Bunu bir sonraki then'e aktar verinin kendisini JSON'la aldım. Bir sonraki then'le ben buna data diyorum. Sen Ali dersin, Veli dersin, hiç fark etmez. Mantıklı olması için ben data dedim.
Console nokta log'la datayı yazdırdım. Hata olursa da şöyle catch bloklarına girsin. Error diyelim arkadaşlar. Ve tek satırda error'ımı yazdırdım. Kodlarımı çalıştırmak için getData metodunu yapıyorum. Neleri alalım mesela? Hadi user'ları alalım. Bunu kopyaladım. U R L'imi verdim. Çalıştırdığımda arkadaşlar konsolumda on tane user'ımın geldiğini görüyorum. Ve hatta gelen user'lar da arkadaşlar dikkat ettiyseniz direkt JSON'a çevrilmiş bir şekilde geldi. X M L H T T P request'te bunu bir de biz elle çeviriyorduk falan. Kontroller yapıyorduk, send dedik filan, birçok iş vardı ama bir şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar sade ve yalın bir şekilde kullanmış olduk. Veya şöyle de yapabilirdik. Bu sefer albümleri getirmek istiyorum mesela. Albümün U R L'ini verirdim. Bu sefer de albümler bana gelirdi gibi gibi arkadaşlar. Hepsini bu şekilde çekebiliriz. Ben bunu çektikten sonra işlemiyorum. Yani git bunu veri tabanına kaydet, git bunu mail at, git bunu ön yüzde göster, işle, kullan falan demiyorum. Çünkü bu tamamen farklı bir şey. Ben size burada Fetch A P I'nin mantığını anlatmaya çalışıyorum. Bunu veri zaten çektikten sonra işlemesi bunun basit tarafı arkadaşlar. Mevzu veriyi alıp asenkron sorununu yönetmek. Amacımız o. Şimdi bir de size şunu göstermek istiyorum arkadaşlar aklıma gelmişken. Şimdi Fetch A P I ile bizler burada istek attık ya. Buradan yönetiyoruz ya. Sen bana bir promise dönüyorsun. Then'le yakalıyorum. İçindeki datayı bu sefer bir sonraki then'e uçuruyorum. Onunla da yakalayıp yürütüyorum. Bu işlemleri burada yapmayabiliriz. Yani şöyle bir alternatifimiz de var. Sen bana zaten bir promise dönmüyor musun kardeşim? Evet dönüyorum diyor. Return dersiniz. Bu dönen promise'in JSON dersiniz bu şekilde. Yani bana dönen response tipindeki promise'in JSON metodunu e, tetikleyemezsiniz. Çünkü then'le yakalamadınız. Bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Bunu şu aşağıda da yönetebilirsiniz. Bakın aşağı geliyorum. Then bana bir response geliyor. Gelen response'u da JSON deyip bir sonraki then'e uçur diyorum. Bir sonraki then'le buradaki datayı yöneteceğim. Console nokta log'la data diyorum. Catch diyelim buraya da. Error desek buraya tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın aynı sonucu başarılı bir şekilde almış oldum. Yani şunu anlatmak istiyorum. Sen buraya isteği attın. Bu fetch A P I sana response tipinde bir promise döndü. Ben buradan dönen değeri direkt return ile bu metodun çağrıldığı yere döndür diyorum. E bu metot nerede çağrıldı? Burada çağrılmıştı arkadaşlar. Buraya ben response tipinde bir promise döndürdüm. Ve dönen response tipindeki promise'i burada then'leyip catch'leyip handle etmiş oldum arkadaşlar.
Dilerseniz metodu çağırdığınız yerde, dilerseniz de metodun içinde bu kontrolleri yapabilirsiniz. Ama ben içinde yapıp direkt sonucun kendisini vermenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şuradaki noktalı virgülü kaldıralım. Bu şekilde şunu da kaldırıyorum. Adam ileride sadece şu satırı yazması, e, yetmesi lazım bence. Bu şekilde kullanım en güzel ama diğer şekilde de kullanılabilir arkadaşlar. Başka da anlatacağım bir şey yok. Son olarak bir daha göstermek istiyorum. Bakın. Vallahi önemli olduğu için üzerine basa basa vurguluyorum arkadaşlar. Const deyip buraya promise diyorum. Fetch ile buraya isteğimi atacağım. Şöyle yapalım. Bu promise'i tekrardan konsola yazdırıyorum. İçini açtığımda response tipinde bir promise dönüyor. Benim seninle işim yok. Senin içindeki ben JSON metodunu kullanmam lazım. JSON'ı kullanıyorum. JSON'da bir promise döndüğü için ikinci then'i o yüzden kullanıyoruz arkadaşlar. Ve son olarak, hep son diyorum ama hiç bitmiyor. Ben de farkındayım. Ee, şurada arkadaşlar post görmüştüm sanki ama şunu da göstereceğim ama kullanamayacağız arkadaşlar. Şimdi biz her zaman burada get isteğinde bulunuyoruz. Yani git şu sunucudan veriyi al diyoruz ama bir de bizim post işlemlerimiz olabilir. Ya git şu sunucuya şu Enes kullanıcısını ekle demek istiyorsunuzdur. Aynı şekilde bu şekilde kullanılıyor. Birinci parametresi U R L. Sen git şu U R L'e. İkinci parametresini açıyorsunuz. Şimdi bizim elimize bir sunucumuz yok arkadaşlar. Bir REST A P I'miz yok ki istekler atalım. Sadece get yapabiliyoruz. Şöyle örnek olsun. Save students diyelim mesela. Simüle etmeye çalışalım. İşte U R L adresim şu. Sallıyorum. Sonra virgül atıyorsunuz. Süslü parantezlerinizi açıyorsunuz arkadaşlar. Bu bir obje. Metot tipi ne olacak? Bakın orada yazmış post. Post demek ben karşıya, sunucuya, yani şuradaki sana vermiş olduğum adrese bir tane veri yüklemek istiyorum diyorsunuz. Bunun headers parametresi varmış. Bakın ikinci parametrenin bir obje olduğuna dikkat edin arkadaşlar. İkincisi headers'mış. Headers'a da ne vermiş? Bu da bir objeymiş kendi içerisinde. Content tipi application JSON. Sana vereceğim data ben JSON formatında vereceğim. Mesela şuradaki gibi. Şurayı açayım. Şunun gibi. Ben sana JSON formatında bir data vereceğim diyorsunuz. Ondan sonra üçüncü parametresinin de burada body olduğunu söylüyor. Buraya da string'e çevrilmiş bir şekilde datasını vermiş. Şu şekilde alıp koyabiliriz. Şunu sileceğim.
Tabii benim elimde bir datam falan da yok arkadaşlar. Ya bu da bir obje değil. Şunu uçuruyorum. Şöyle alabiliriz. Şurayı bir daha anlatıyorum. Ben şuradaki adrese, bunun Türkçesi, bunu kullanırsınız arkadaşlar. O yüzden anlatıyorum. Ben şuradaki adrese şu metot tipiyle, bakın süslü parantezlerimi açtım. Metot tipi post, karşıya bir veri yüklemek istiyorum. Headers'ım content tipim, yani içerik tipim application JSON. Benim sana vereceğim data JSON formatında olacak. X M L değil mesela, JSON olacak. Ve karşıya yükleyeceğim değer de şu. Data. Data'da ne? Şu an örnek yapıyoruz. Data elimde yok benim mesela. Sallıyorum. Bakın tamamen örnek bu. Şunu Harun'u gideceğiz karşıya yükleyeceğiz arkadaşlar gibi. Harun'u al, şu body'yi de JSON formatında şu adrese post et diyorsunuz ve oraya yüklemiş oluyorsunuz. Yükledikten sonra da başarılı olup olmadığını then'lerle, işte promise döndüğü için then ve catch'lerle yakalıyorsunuz ve burada dikkat ettiyseniz gene iki tane then var. Çünkü response tipinde bir promise döndü. Dönen promise'ten de JSON deyip dönen datayı alacak. Bu da bir promise döndüğü için bir sonraki then'le bunu yakalamış arkadaşlar. Bizim elimizde bir test edebileceğimiz post işlemi deneyebileceğimiz bir REST A P I server olmadığı için test edemiyorum ben. Umarım ileride İnşallah Spring eğitimi falan çekersek kendi REST A P I'larımızı, yani şunları arkadaşlar gördünüz, işte user'ları getir, albümleri getir. Bu REST A P I'leri de bu sefer kendimiz yazabilir duruma geleceğiz arkadaşlar bunları. Spring ile Java ile kullanıp yazarız inşallah ileriki derslerde. Ondan sonra buradan JavaScript'ten kendi REST A P I'larımıza post, get gibi isteklerimizi atar. İnşallah güzel projeler çıkarırız arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş ilerliyorum. İnşallah güzel eğitimlerle devam edeceğim bu eğitimden sonra. Ee, bu derste anlatacaklarım da bu kadar arkadaşlar. Fetch A P I'nin bütün esprisi bu. Kullanımı da çok ama çok basit. Gördüğünüz gibi bakın. Okunabilirliği ve kullanılabilirliği çok güzel. Ee, o yüzden bizler callback'ler yerine artık promise'leri kullanıyoruz. Ajax'ın X M L H T T P request ile istekler atmıyoruz. Fetch A P I kullanarak isteklerimizi atıp yönetiyoruz arkadaşlar. Fetch A P I'da bir H T T P protokolü üzerinden bir istekte bulunduğumuz için asenkron çalışmasına sebebiyet veriyor JavaScript'in. Ve biz de bu çalışan asenkron yapıyı promise ile e, yönetip sürecimizi hatası ve kusursuz ilerletmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu derste de anlatacaklarım bu kadar olsun. Bir sonraki derste görüşmek üzere.